Sevgili İstanbullular, saatler kaldı. Sandığa gidip oy hakkınızı kullanacaksınız. Ben de size oyu nasıl kullanacağımıza dair bilgilerimi paylaşacağım. Kimlik kartınız, pasaport ya da TC kimlik numaralı bir kimlik kartınızın olması lazım. Kimlik belgemizi teslim ettikten sonra sandık görevlisinden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı pusulası, İlçe Belediye Meclis Üyeliği pusulası, İlçe Belediye Başkanlığı pusulası, 3 oy pusulasını teslim alıyoruz. Arkasında mühürlü olup olmadığına dikkat ediyoruz. Yine sandık görevlisi arkadaşımız bize zarfı ve mühürü veriyor. Zarfın da mühürlü olup olmadığını kontrol ediyoruz ve oy kullanmaya kabine doğru gidiyoruz. Kabinde oy kullanma tercihimizi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı, İlçe Belediye Başkan Adayı, İlçe Belediye Meclis Üyesi tercih mührünü basıyoruz. Ardından bu oy katlama sürecinde bu şekilde oy pusulasını katlıyorsunuz ve yine mührü dış tarafta bırakarak işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Bir muhtar adayı tercihinizi de yaparak aynı zarfın içerisine 4 pusulayı yerleştirmiş oluyoruz. Böylelikle oy işlemimiz tamamlanmış oluyor ve oyumuzu sandığa atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun ve son görevimizi yerine getiriyoruz. Sevgili İstanbullular, 31 Mart oy kullanma zamanı. Bütün İstanbulluları oy kullanmaya davet ediyorum. En yüksek seviyede oyun kullanılması milletimizin iradesinin sandığa en üst seviyede yansıması demektir. Her şey çok güzel olsun, hayırlı olsun.